Merhaba çocuklar, bugünkü dersimizde geçmiş zamanda yapmak isteyip yapamadığımız veya gerçekleştirdiğimiz ancak sonra pişmanlık duyduğumuz yapılardan bahsedeceğiz. Bu 12. sınıf İngilizce kitabımızın çalışma kitabı sayfa 67 C alıştırması. Yani bizden bu alıştırmada ne isteniliyor? Bizden bu alıştırmada diyor ki read the given situations. Yani verilen durumları okuyunuz. And make a wish. Yani bir dilek hani yapınız. Make a wish sentence. Bir dilek cümlesi <clears throat> yapınız in the past. Geçmiş zamanda. Yani you have drunk too much coke. Siz aşırı kola içtiniz veya siz çok fazla kola içtiniz. And now you are about to throw up. Ve şimdi midenizin durumu iyi değil diyelim. Yani kusmak üzeresiniz. O zaman siz hangi eylemi gerçekleştirmişsiniz? Hangi eylemi yapmışsınız? Çok fazla kola içmişsiniz. Ve şimdi ne diyorsunuz? Keşke hani bu kadar çok kola içmeseydim diyeceğiz. Yani gerçekleştirdiğimiz bir şeyden dolayı pişmanlık duyuyoruz veya yapmamayı diliyoruz. O zaman ne dedik? Keşke, I wish, keşke. Yapıya dikkat edelim. Burada have drunk kelimesi var. Yani içtim. Yani eylemi gerçekleştirdim. Diyor ki bize gerçekleştirdiğimiz eylemlerden pişmanlık duyuyorsak bunları past perfect'te yani had artı fiil 3 yapısıyla anlatınız diyor. Peki burada içtim dediğimize göre biz keşke yapısında ne diyeceğiz? Keşke içmeseydim. I wish I hadn't drunk too much coke. Yani keşke bu kadar çok kola içmeseydim. İkinci örneğimize bakalım. Diyor ki bize <clears throat> you have just painted your gate. Siz daha şimdi bahçe kapısını veya çıkış kapısını boyadınız. Yani boyama eylemini, boyama fiilini gerçekleştirmiş miyiz? Gerçekleştirmişiz. Yani yapmışız.
Now you think that, ama şimdi diyor siz düşünüyorsunuz, the color was a wrong decision. Yani şimdi siz ne düşünüyorsunuz? Rengin, yani bahçe kapısını boyadığımız rengin yanlış bir karar olduğunu. Yani keşke o renge boyamasaydık. Ama biz ne yapmışız? Boyamışız. O zaman keşke boyamasaydık diyeceğiz. Yani hemen yazalım. I wish I, şimdi yukarıda have just painted var. <clears throat> I had. Yukarıki cümle olumlu, yani boyamışız. Biz neyi diliyoruz? Boyamamış olmayı. Yani olumsuz yapacağız. I wish I had not painted. Yine özneye dikkat edelim. Burada you var. Tabi dolayısıyla <clears throat> your var. Özneyi değiştirdik. Burada I var. O zaman dolayısıyla burada da ne olacak? Orada da my olacak. Yani keşke benim kapıyı, benim bahçe kapısını, benim çıkış kapımı boyamasaydım. İkinci örneğimizde ne diyor bize? You are on holiday. Siz tatildesiniz. You have seen great scenes. Yani harika yerler, harika manzaralar gördünüz. You would like to take some photos. Fotoğraf çekmek istiyorsunuz. But you haven't brought your camera with you. You haven't brought your camera with you. Yani siz fotoğraf makinenizi yanınızda getirmediniz veya götürmediniz. O zaman siz ne dilersiniz? Yani ne arzu edersiniz?
Herhalde şöyle derdik. Keşke fotoğraf makinamı yanımda getirseydim. Hemen yazmaya çalışalım. Yani cümlemizi şöyle yazıyorum yukarıki cümleyi önce. You haven't brought your camera with you. O zaman siz diyorsunuz ki keşke ben I wish I, cümlemiz olumsuz. O zaman biz olumlu, hani gerçeğe aykırılığı anlatıyoruz çünkü. I wish I had brought, keşke ben getirseydim. Yine bu ilişkiye dikkat ediyoruz. Özne ile aitlik sıfatına. Özne değiştiği için, yani I olduğu için buraya da o zaman ne yapmamız lazım yine? My yazmamız lazım. Keşke I had brought my camera with, yine orada yukarıda you yazıyor. Bunu da düzeltmemiz lazım. With me. Your best friend visited your town. En iyi arkadaşınız kasabanızı veya şehrinizi ziyaret etti. Yani şehrinize geldi. But you were away. Ama siz uzaktaydınız. Yani siz yoktunuz. And you couldn't see her. Ve tabii şehirde olmadığınıza göre arkadaşınızı da göremediniz. O zaman ne dersiniz? Keşke onu görseydim. Yani keşke şehirde olsaydım. Keşke onu görseydim demeye çalışacağız. I wish I had seen him. Keşke onu görseydim. Keşke onu görmüş olsaydım.
Veya keşke uzakta olmasaydım da diyebiliriz. Keşke uzakta olmasaydım. I wish I had not been away. Keşke uzakta olmasaydım. You have just come back from holiday. Tatilden henüz döndünüz. Everything was fine. Her şey harikaydı. But the hotel was a disaster. Ama otel berbattı. Otel berbat olduğuna göre ne dilersiniz? Keşke otel daha iyi olsaydı. Nasıl diyeceğiz bunu? I wish, keşke, the hotel had been better. Veya keşke otel bir felaket olmasaydı. Yani otel berbat olmasaydı nasıl deriz? Keşke, I wish the hotel had not been a disaster. Keşke otel berbat ya bir felaket olmasaydı. You went shopping with your friend. Arkadaşınızla alışverişe gittiniz. You liked a coat. Bir ceket sevdiniz. You wanted to buy it very much. Onu gerçekten satın almak istediniz veya onu çok satın almak istediniz. You didn't buy. Onu satın almadınız. As, çünkü it was expensive. Çünkü pahalıydı. Yani pahalı olduğu için onu satın almadınız. But now you regret. Ama şimdi pişmanlık duyuyorsunuz. Yani bu ne demek? Keşke o ceketi satın almış olsaydım. Veya keşke onu satın almış olsaydım veya almış olsaydım.
I wish, keşke. Cümlemize dikkat edelim. You didn't buy diyor. You didn't buy the coat. Yani you didn't buy yazıyor ama sen satın almadın. Ceketi satın almadın. Ne diyeceğiz biz? Keşke, I wish I, keşke almış olsaydım. Dikkat edelim. Burada olumsuz. O zaman burası olumlu olması lazım. I wish I had buy fiili var yukarıda. Üçüncü halini yazmamız lazım. I wish I had bought the coat. Keşke ceketi satın almış olsaydım. Veya I wish I had bought it. Keşke onu satın almış olsaydım. That's the end of this lesson. Stay at home, stay healthy. Bye bye. Thanks for watching the videos.